Sevgili arkadaşlar, Enis'i Gamescom'a uğurlamadan önce adam böyle tatilden gelirken havada yakalayıp bizim ofise çektim.
<laughs> Ben de karşılığında tişörtümü giydirdim.
Hemen bir video çıkartayım diye. Aha, reklamınızı yapıyoruz şimdi.
<laughs>
Anomaly Agent geliyor.
Evet, yeni tişörtler bu arada.
Tın.
Kokusu hala üzerinde daha yani.
Evet, yeni tişört kokusu var değil mi?
Evet.
Umarım iyidir. Hazır Starfield'da bu kadar yaklaşmışken ve oynuyor iken herhalde bunu söylememiz ambargoyu delme olmaz. Böyle yılın ilk yarısında oynadığımız oyunu <laughs> oynadığımızı yazdık zaten Twitter'dan.
Ben bir şey demedim vallahi. O deliyorsa o deler. Ben hiçbir şey demedim.
Sen yazmış mıydın bilmiyorum da ben yazdım. Yılı böyle oyun yoğunluğu olarak cart diye ortadan bölüyor Starfield. Starfield'a kadar oynadığımız oyunları bu yıl içinde bir değerlendirelim diyorum seninle.
Evet, ne hoşumuza gitti, ne sevdik. Bir liste çıkarttık.
Evet.
Biraz böyle unuttuğumuz indie'ler olmuş olabilir. Biraz ağırlıklı olarak şey konuşacağız. Hani blockbuster yapımlar üzerinden konuşacağız.
Evet. Beni özellikle bir oyunu unuttuğum ve hiç bahsetmediğim için çok eleştirdiler. Ben Baldur's Gate 3 ve Starfield orada dururken haldır haldır onu oynadım. Biraz daha şey yapayım, derinleşeyim onda diye. System Shock. Ona geliriz. Evet.
Ha, System Shock.
Evet.
Bilmiyorum. Benim mesela yani oynadığım, bu yıl oynadığım en iyi oyun ne diye sorsan şu ana kadar buna cevap vermek istemem.
Neden?
Çünkü yani bir şey yapmak lazım ama büyük ihtimalle yani şu an Baldur's Gate 3 benim bu yıl oynadıklarım arasında en tepede duran oyun.
Tartışma yaratmak istemem. Kesin. Aa, çok şaşırdım.
Yani bir 80 saati geçti şu anda.
Aynen abi.
O yüzden de bitmek üzere yani çok az kaldı şeyin orada ve hala daha deneyimi top noktada yaşatıyor bana.
Hmm.
Tek şikayetim şu an level 12'de bu D&D oyunlarında max level 12 olabiliyorsun ya.
Hmm. Evet.
Onu gerçi mod yapmışlar. Artabiliyorsun hala galiba.
Böyle demigod gibi bir şey oluyorsun level 12'de zaten artık.
Evet, yani level 12 üzerine çıkamıyorsun ya ve hani o şey oluyor.
Evet.
Ulan daha yok mu, daha bir upgrade olmak istiyorum. O hissiyat bir zayıf geldi bana. O da hani kurallarla alakalı bir şey. Baldur's Gate 3 top seviye yazarım yani.
Kesinlikle öyle ki ben hani yavaş yavaş vakti azaldıkça böyle oyunlara okumaya, biraz daha entertainment olarak oynamaya, iş olarak değil de entertainment olarak oynamaya vakti azaldıkça böyle izometrik, RPG, daha derinlikli oyunlardan birazcık uzaklaştım geçtiğimiz.
Uzaklaşıyorsun değil mi? Daha hızlı girebileceğin oyunlara kanalize oluyorsun.
Evet. Çoluk çombalaktan sonra Baldur's Gate 3 tam bir böyle şey böyle Bermuda şeytan üçgeni diye övüyor insanı böyle.
Emiyor. <laughs>
Başka bir oyun oynayacak. Sen söyle, senin hikayen bu. Kendi hikayemiş gibi anlatmayayım. Başka bir oyun oynayacakken <laughs>
Ay evet ya abi, bilgisayarın başına oturdum. Bir oyun oynayacağım. Ha, onu gireceğim yani ama şey ezberden hareket edersin ya bilgisayarın başına geçince böyle hani şuna tıkla burası diye.
ha, ikon şurada diye ben tıkladım.
Ha, ben oyuna girdim zannediyorum. Ekran bir açıldı. Baldur's Gate 3 ekrana. <laughs> Dedim ulan ben başka bir şeye gelmiştim kardeşim, burada ne işim var diye çıktım yani sonra da.
Evet abi.
Öyle bir şey var ama tabii daha yeni taze taze çok konuştuk. O yüzden başka oyunlar konuşmak daha iyi olabilir. Sana bir soru soracağım o zaman.
Kesinlikle evet.
Bu sene oynadığın en çok şaşırdığın oyun neydi? Hani kalitesiyle seni beklemediğim kadar iyi kaliteli çıktı dediğin oyun.
Ya abi bu sene ne oldu bilmiyorum ama yani son belki 7-8 belki 10 senedir şaşırmadığım kadar çok şaşırdım oyunlara. Yani Tears of the Kingdom'ın fizik interaksiyonuna dibim düştü. Yani böyle bir şey nasıl olabilir? Switch nasıl bunu kaldırabiliyor?
Evet.
Biz niye göremiyoruz böyle bir şeyi PC'de? Hakikaten beynim durdu. Ondan sonra Dead Space ve Resident Evil 4. Ben remake severim ama genellikle hayal kırıklığına uğrarım. Bu ikisi aldı beni götürdü yani Dead Space'e de Resident Evil 4'e de hayran kaldım yeniden bunca yıl sonra.
Evet. Vallahi açıkçası ben de Dead Space Remake'i bu kadar keyifli oynayacağımı düşünmemiştim. Biraz da ben EA'ye bunun için cozuk atmıştım yani. Çünkü Dead Space'in bence Dead Space hala da taş gibi oyun. İlki. 2008'de çıkan, çünkü yakın zamanda oynadım diyordum hep. Bununla alakalı hep söyleniyordum lan bunu yapacağına başka bir şey yap, başka bir şey yap diye. Gerçi hala derim de başka bir şey yap diye bunu yapacağına.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Ama kaliteli mi kaliteli abi.
Indie'lerden konuşacak olursak Dave the Diver çok şaşırttı beni. Ondan sonra Hi-Fi Rush çok şaşırttı.
Büyük hit o. O da büyük hit oldu.
Indie diyebilir miyiz? Diyemeyiz gerçi Hi-Fi Rush'a.
Hi-Fi Rush'a diyemeyiz. Ya aslında Dave the Diver bile çok indie sayılmaz ama artık bir indie kavramının da tam tanımı belli değil ya.
Yani evet ya.
Hani oyunun sınıfını gösteriyor mu yapımcının independent, mesela Baldur's Gate 3 bir indie mi?
Yapımcının hisse oranını ben nereden bileyim mesela? Larian indie mi? Baldur's Gate 3 mü? Yani milyar dolara doğru gider yani.
Teknik olarak indie. Yani adam self-publish yapıyor.
Indie mi mesela?
Tek kendi şirketiyle ilgileniyor. Altında 50 tane şey firması yok, stüdyo yok. Öyle olunca independent diyorsun ama EA de mi independent falan? EA'nin hissedarları falan var gerçi de. Ama anladınız siz, indie deyince kafanızda canlanan oyun az çok belli oluyor yani.
Daha böyle az bütçeyle, marketinge böyle hayvan gibi para harcamadan yapılan oyunlara indie demeye doğru gidiyoruz şu anda.
Benim sürprizim de bu yıl oynadıklarım arasından Wartales'tı. Ben Wartales'ı mesela Allah'tan Baldur's Gate'den önce <laughs> girmişim oldu.
Ona bir giremedim ben ya.
Aslında erken erişimde bir oyundu o normalde.
Ne öldü? Hı.
Ben erken erişim olduğu için bakmadım yani çok fazla.
Hı.
Bir de hani o zaman biraz vakit sömüren oyunlar ya bunlar.
Hı.
Gerçekten girmen gerekiyor. Sonra bir ara oyunsuz kaldım. Dedim ki ulan çok boş kaldım. O zaman da Wartales gözüme çarpmıştı zaten.
Hı.
Dedim hadi şunu bir alayım bir gireyim diye. O döneme cuk diye oturdu yani. Acayip keyifli oynadığım bir oyun. Yani biraz tekrar etme sorunu var. Biraz kendi kendine böyle hani tüketiyor, bir yerden sonra sıkmaya başlıyor falan ama mesela 20 saate kadar çok keyifli oynadım yani.
Evet.
20 saatten sonra biraz böyle baymaya başladım ama zaten oyun bana 20 saat eğlenceli vakit geçirmişse Allah bereket versin öyle bir şey yani.
Allah bereket versin. Yani normal insan oyuncusunun 40 saati senin 20 saatin zaten. Yani
Ya evet, öyle bir durum var. Niye anlamıyorum. Öyle bir şey var. Aslında her oyunda da öyle değilim ama.
sen görmek istiyorum senin şey böyle yani nasıl bir optimizasyonla oynuyorsun? 20 saat seni izlemek de sıkıcı olur büyük ihtimal.
Evet.
Arkanda durup böyle izleyemem.
Tavsiye etmem, evet. Yani.
Twitch yayını açsana sen öldürürsün beni ondan sonra.
O zaman da sıkıntıdan <laughs> bayılabilir insanlar beni izlerken.
<laughs> Bu adam böyle yani bir kere Twitch açmıştı. Bak ben de o dönemde Enis'le birlikte bir şey mi yapsak Twitch'te falan diyordum. Sonra ben yapana kadar sen çıktın Twitch'ten. Yok abi bana göre değil burası diye.
<laughs> Evet ya, ben oyun oynarken çok eğlenceli bir insan değilim. Eğlenceli olmaya çalışınca da yoruluyorum çok fazla.
Evet kesinlikle.
O beni o yüzden zorluyor yani. Benim de sürpriz diyebileceğim oyun bir Wartales sürprizim olur. Pozitif anlamda söylüyorum. Negatif sürprizlerim de var ama. İyi olmasını beklediğim sarmayan.
Evet. Şu özellikle değil mi?
Şu dediğin o mu bilmiyorum, şimdi söyleyeceğim. Atlas Fallen. Yakın zamanda çıkan bir oyun.
Ha, ben üsttekini söyledim.
Atlas Fallen mesela benim bir tık daha bir şey beklediğim bir oyundu. Çok fazla Türkiye'de konuşanı da görmedim. Çok fazla insan şans vermedi büyük ihtimalle fiyatından dolayı.
Biraz Forgotten gibi bir Forspoken gibi evet algısı.
Forspoken.
Aslında değil, Forspoken'a göre daha eğlenceli yaptığı şeyler falan var ama çok böyle özel bir tarafı yok açıkçası. Biraz oynayınca insanı ben buna niye devam edeyim lan dedirttiriyor ki zorladım kendimi sevmek için, yani devam etmek için. Ama temel şeyleri çok hoşuma gitmedi. Yani temel aksiyonu, temel oyun döngüsü çok sarmadı beni.
Şey mi? Böyle ne bileyim Final Fantasy 16 gibi bir biraz RPG'msi aksiyon mu? Daha çok aksiyon mu atıyorum?
Biraz RPG'msi aksiyon. Ama RPG'si biraz quest aldım. Quest yaptım RPG'si. Karakter geliştirdim RPG'si. Aksiyon kısmı bence oyunun çok iyi kotaramadığı yerlerden bir tanesi. Ya da early game'in aksiyonu çok keyifli değil. Belki 5 saat sonra çok keyifli olacaktır ama bence oyunların bu konuda bir çalışması lazım. Yani ben biraz early game'in de keyifli olması lazım ki ben bir 5 saat sonrasını görmek isteyeyim gibi.
Evet.
Çok böyle beni tetiklemedi. Biraz daha iyi olmasını beklerdim. Çünkü benim sevdiğim tarza yakındı, hani böyle serbest geziyorsun. İşte dalıyorsun, ediyorsun falan. Biraz şık görünen bir oyun. Ama beklediğimi bulamadım. O beni üzdü açıkçası.
Ben de Atomic Heart'tan çok ümitliydim. Yani hype küp olmuştum resmen. Ama oyunun beni yakalayamamasının yegane sebebi çok şey böyle dağınık bir oynanışı var. Yani bir Rus garipliği vardır o oyunlarda.
Evet.
Özellikle Beyaz Rusya'da, işte Ukrayna'da yapılan oyunlarda da o vardır. Bu burada oyunun çok böyle stilize BioShock gibi gözükmesine rağmen dağınık olmasına sebep oldu. Yani hangi quest'i niye yapıyoruz? Niye işte bir hafıza kaybı gibi bir durumumuz var? Niye buraya gitmeliyim? Niye bu kadar çok item'la uğraşmalıyım? Bir de o kadar çok item koymuşlar ki bir yer noktada fark etmişler. Item'ları ömüyorsun böyle. E'ye basılı tutup etraftaki bütün çekmeceler falan açılıp item'lar sana geliyor. O dağınıklık, combat'ın yavanlığı. Birazcık da ben böyle çok tek düze robot görünümlü olduğu zaman şey yapıyorum. Sıkılıyorum. Biraz daha ya korkutucu olacak ya işte Nier Automata'daki gibi daha böyle sevimli, arkasında hikayesi olan bir şey olacak. Şey yaptı beni bir noktadan sonra, filmlerde de olur. Bir noktadan sonra yakalayamazsa film seni, her şeyini eleştirmeye başlarsın kafanda. Bir eleştiri gözüne batmaya başlar.
Aa, gözüne batar yani abi.
Atomic Heart'ta o oldu. Beni öbür taraftan attı.
Ben Atomic Heart'la alakalı şey değilim o kadar. Negatif değilim. Benim beklediğimi buldum ben. Çok üst kalite bir şey beklemiyordum. Keyifli bir tecrübe sunmasını bekliyordum.
Ben çok şey yapmıştım yani. Kabarmıştım bilmiyorum.
Keyif aldım. Sadece şey, açık dünyası böyle bir garip geldi. Hani neden böyle bir açık dünya tercih etmişler? Biraz değişik geldi bana o yapıları mapıları ama onun dışında ortalama üstü bir keyif verdi bana.
System Shock'tan bahsetmek istiyorum. Çok bekleyen var, bilmiyorum. Bir kişi de olabilir ben System Shock'tan bahsetmeyeyim. Yani System Shock 1'i ben hiç oynamamıştım. 2 ile System Shock'a adapte oldum. Bu remake'i merakla bekliyordum o yüzden. Çok iyi yapmış hakikaten Night Dive Studios. Yani bu konuda hakkını vermek lazım. Ama biraz fazla 1995-96 özüne fazla fazla sadık kalmış.
Özüne <laughs> bence de. Evet.
Yani biz ki eski oyuncu olduğumuz halde bazı şeyler bize yorucu geliyorsa yeni nesile çok fazla hitap edememiştir diye düşünüyorum. Nedir mesela? Oyun 9 seviye hakikaten maze'den oluşuyor. Hakikaten şey böyle labirent. Hatta Wolfenstein basıklığında, Wolfenstein FPS'sinde basıktır ya, tavanı şuranda hissedersin. O basıklıkta bu kadar labirentimsi bir oynanışta sana göreve gidiş şeyi göstermemesi biraz artık ya eskiye sadık kalınmaması <laughs> lazım bazı şeylerde dedirtiyor. Veya çok özür dilerim.
Bana o...
Yani 6. kattan 2. kata inmen lazım bir şey için. Ama birinin asansörü hani şöyle yaparsak şeye, birinin asansörü burada, birinin asansörü burada, birinin asansörü burada, biri böyle. Yani 6'dan 2'ye basıp gidemiyorsun. 6'dan 5'e, 5'ten 4'e, bir de asansörler arasında geze geze gidiyorsun. Yani bir noktada illallah dedirtmeye başlıyor.
Yoruldum.
Güzel yanları da yok değil ama yani Atomic Heart'tan kat kat daha iyi bazı noktaları.
Ben onu oynayınca bana remake'ten ziyade çok kaliteli bir remaster gibi geldi System Shock.
Veya çok kaliteli bir mod. Başka bir engine'le yapılmış.
Ha ya şey, çünkü remake olunca biraz şey gibi oluyor. Yani modern oyun dünyasının kurallarıyla, yani bu şey demek değil, göstereceksin buraya demek değil ama yani şimdi teknik olarak da oyun çok modern bir oyun değil.
Hı hı. Evet.
Yani biraz böyle hakikaten bağımsız yapımcılar gelmiş de bir şeyler yapmış gibi. Yani Black Mesa mesela daha remake geliyor bana Half-Life Black Mesa oynadığında.
Evet.
Bu biraz daha eski olduğunu hissettiren bir oyun. O yüzden de iyi bir grafik ve güncelleme yapılmış bir remaster gibi hissettiriyor.
Hı.
Yani remake benim için biraz daha modern standartları yakalamış oyun anlamına geliyor. O noktada bana biraz şey geldi. Ben o yüzden bir saat, yarım saat baktım. Dedim benim çok girebileceğim bir şey değil. O yüzden girmedim.
Ha şu var. Böyle 6, 7, 8 saati kırdığın zaman tüm bu garipliklere alışmaya başlıyorsun.
Alışıyorsun. Muhakkak.
Çünkü kas hafızası var. Böyle 90'lar öncesinden kalan o zorluklarla uğraşma kas hafızası var. Ama yeni nesil buna adapte olabilir mi bilmiyorum. Yani nereye gitmen ve ne yapman gerektiğini topladığın her şeyi okuyup böyle oradan bir şey çıkartıp şey yapıyorsun. Mesela bir yerde şey var. Oyunun başlarında karşılaşacağınız bir şeyi söylüyorum. Asansör çalışmıyor. Asansör niye çalışmıyor? Niye çalışmıyor? Gezinirken hey diye bir yere el bombası attım. Pardon, onu aslında bilinçli yaptım. Böyle 4 tane şey var. Konik alet var. Yaklaşınca şey diyor işte bilmem ne CPU diyor. Ne olacak bakalım falan diye vurdum vurdum vurdum, patlamadı, el bombası attım. Patladı. O CPU'lar patlayınca güvenlik derecesi %95'ten %70'e indi.
Ha, anladı ki.
Ha dedim, acaba diğerlerine de attım. Böyle %30'a indi güvenlik seviyesi. Asansör çalışır oldu. Bunu sana söyleyen hiçbir şey yok oyunda veya hani bir şunu yap da şu olsun demiyor. Bu güzel bir şey de olabilir eskiler için.
Evet.
Aha anı yaşattı mesela o an bana.
Bu güzel bir şey. Ama
Bunlar giderek zorlaştıkça böyle özellikle yeni neslin sabrı su olacaktır diye tahmin ediyorum.
ya o biraz da oyunun genel kalitesiyle de alakalı. Mesela Baldur's Gate 3'te de öyle şeyler var. Hani çok sevdiğim bir oyundan örnek vereyim.
Evet.
Yani mesela geçen bir yere gireceğim, bir mahzene. Artık hani girmem lazım buraya yani. Kapıya tıklıyorum, bir şey olmuyor. Allah Allah, hani bir işte seni izleyen birileri var falan diyor böyle ama bir ne yapacağımı anlamadım.
Hmm.
Yani bir dolandım dolandım ettim falan. Ulan diyorum Allah Allah, ben bu kapıyı nasıl açacağım? Bir ipucu da göremedim. Belki notun birinde yazıyordur ama oyunda 1000 tane not var.
Hmm.
Ne bileyim nerede ne oluyor. Sonra internetten baktım bu kapı nasıl açılıyor diye.
Hmm.
Çünkü harbiden takıldım yani. Gidecek başka yer bulamadım falan.
Hmm.
Abi meğersem Öldürdüğüm bir adamın, ondan böyle 2 saat önce öldürdüğüm bir adam vardı. Onun üzerinden madalyon çıkıyormuş. O madalyonu kapıya gösteriyorsun. Ulan diyorum ben madalyonu almış olmam lazım. Abi ne yapmışım biliyor musun?
Satmışsındır.
Hayır, satmadım. Ama satsam ne yapacaktım çok merak ediyorum.
Evet.
Zaten satmıyorum o yüzden hiçbir şeyi.
Kime sattığını bulup buyback yapmak da orada.
Kaldı ki quest itemlarının etrafı farklı oluyor. Quest item'ıysa etrafı daha turuncu oluyor.
Ha. Doğru.
Abi yaptığım şey şuymuş. O eşyayı aldığım karakteri kampta bırakmışım.
Ha.
Değiştirmişim o sırada.
Eşya da üstünde.
Eşya da üstünde kalmış. Sonra ulan dedim ben bununla mı almıştım acaba eşyayı diye. Switch ettim. Eşyayı kendi üstüme aldım. Gidince oldu. Ama şimdi yani hani Allah'a bakmasan mesela buna sabaha kadar ben geri dönecektim. Bilmem ne yapacaktım falan. Uğraşıp duracaktım yani. Allah'tan bakmışım diyorum yani. Çok kriptik bir şey. Keyifli olurdu kendim bulsam bunu ama o kadar aklıma gelmedi ki. Çünkü 50 karakterden 50 farklı eşya alıyorsun.
Ama bulunca o aha moment'ı yaşatıyor değil mi?
İnternetteki yaşamıştır eminim ki.
<laughs>
<laughs> Ben de internetten bulunca Allah belanızı versin moment yaşadım çünkü. <laughs> Ama mesela kendim bu benim için Baldur's Gate 3 deneyimini kırmadı. Yani bu tarz şeyler biraz da oyunun genel kalitesiyle alakalı. Elden Ring'de de böyle çok olay yaşadık mesela. Bir yere giriyorsun, kapı açılmıyor. Niye açılmıyor belli değil. Sonra bir şey buluyorsun, bir şey açılıyor. Ha diyorsun mesela.
Evet, Elden Ring o konuda çok daha şeyde içine kapanık. Quest veriyor sana. Quest var mı yok mu?
Bence Baldur's, evet.
Devam mı? O güzel bir şeydi aslında.
Ama Baldur's Gate 3'te bu dediğim benim ana hikayeyle alakalı bir şey. Hani yapmasam ilerleyemeyeceğim yani, artık onu yapmam lazım.
Hiç ilerleyemiyorsun. Evet.
O yüzden şey oldu. Mesela bir yerde şey varmış. Abi ona da çok küfrettim. Ya bir yere girmem gerekiyor. Görev diyor ki buraya gideceksin kardeşim. Ulan geliyorum, küçücük bir oda. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Abi meğersem resim varmış. Oyunun neresinde böyle bir şey yaptım daha önce hatırlamıyorum. Resmi kenara çekiyorsun, altından buton çıkıyor. Hiçbir şekilde Baldur's Gate 3'te yapmadığım bir şeyi bir görevin bir yerinde yapmam gerektiği için aklıma hiç gelmedi resmi çekeyim de arkasında butona basayım diye. Ama kesin bir yerde yazıyordur o.
Kesin. Ben bu arada şeyi hatırladım.
Kesin yani şuraya bakın diye.
Ben baştan başladım Baldur's Gate'e. Ondan sonra herkes kara dürtüyle oynama dendiği için kendim sıfırdan karakter yaptım.
Gene geldik Baldur's Gate'e değil mi?
Bir druid olarak oynuyorum şu anda.
Druidler bence oyundaki en güçlü karakterler. Neyse evet.
Evet, yani zaten o şeyle owl yukarıdan aşağı atıyorsun ya, owl bear, o çok işe yarıyor.
Evet.
Senin o mutlaka al dediğin karakteri hiç almadığımı, oraları tamamen es geçtiğimi hatırladım şimdi. Öyle bir aldı beni öbür taraftan götürdü ki hikaye.
Ha, hangi karakter acaba?
Respec yapan karakteri falan. Sen şimdi orada bir şey varmış, şey resmi kaydırınca düğme çıkıyormuş dedin ya, o düğmeli kripten abiyi alma işini yapmadık.
Ha, anladım hangisinden bahsediyorsun.
Komple unuttum ben yani. Şimdi şu an onu fark ettim.
Anladım. <laughs>
Böyle bir oyun ya. Baldur's Gate 3'ün yılın oyunu olacağı o kadar belli ki. Bir de evet, yani yurt dışındaki Zelda gücünü şey yapmamak, hafife almamak lazım.
Zelda varken hiç belli olmaz abi, biliyorsun Zelda da var.
Bu yıl çıkıp da çok çok güçlü oldukları halde yok olmuş iki oyundan bahsetmedik. Diablo 4, Hogwarts Legacy.
Ben Hogwarts Legacy ile alakalı şeyi anlamıyorum. Yok olmuş derken Hogwarts Legacy single player bir oyun. Geçen gün şöyle bir eleştiri gördüm. Hogwarts Legacy'nin aynı anda oynayan oyuncu sayısı 1000'e düştü. Bilmem neyi kaç kişi oynuyor falan. Hogwarts Legacy niye aynı anda online bir tecrübe değil ki Hogwarts Legacy?
Evet.
Yani çıkıp satışını yaptı, oynayan oynadı, işi bitti.
Evet.
Yani artık bakışımız biraz garip oldu oyunlara gibi geliyor bana.
Ya böyle şey girdi ya araya böyle.
Mesela
Metrik tabanlı, analitik tabanlı başarı ölçütleri, CCU denilen Concurrent User'a bakıyor. Ha, 5 yıl önce çıkmış single oyunu 10 kişi oynuyor.
Abi bu
Ama 5 yıl önce 5 milyon sattıysa
<laughs> abi yani CSGO mu lan bu yani? Hani single player bir oyun alırsın, oynarsın, kenara koyarsın. Mevzusu zaten single player'ın.
Tabii.
Hogwarts Legacy'de de servis oyunu diye bir şey değil. Servis oyunu olsa anlayacağım.
Tabii.
Öyle bir oyun da değil. Bildiğin buram buram hikayeli bir oyun.
Single.
Yani o yorum görünce mesela bir de yani yurt dışında oyunlarla alakalı iş yapan bir insanın bunu paylaştığını gördüm. İyice dumur oldum yani. Hani bu nasıl bir bakış açısı ya diye. Adam millet Şubat'ta, Ocak'ta, Mart'ta neyse aldıysa aldı oyununu. Oynadı. Ne yapacak yani? Aynı oyunu baştan başlayıp 50 kere mi oynayacak yani?
<laughs> Çok güzel bir bakış açısı hakikaten.
Yani gitti Ağustos'a kadar bitti işi yani Hogwarts Legacy'nin.
Ben hatta eleştirmek için Hogwarts Legacy'yi bu konuyu açmıştım. Şimdi sana hak verdim. Son, son derece doğru söylüyorsun ama
Buradan da paramı bekliyorum Warner Bros. Bir gör beni.
<laughs> paralar yatmış.
<laughs>
Ama şey başlayıp böyle füz diye bitmedi mi Hogwarts Legacy? Çok heyecanlı, güzel başlayıp yani böyle oy bir de ben de öyle hani ilginçtir yani en iyi oyunları böyle zamana ayırıp en kötü oyunları bir an önce bitirmeliyim gibi bir şey var.
O ayrı bir konu. Evet, oyunun kalitesini tartışabiliriz. Evet.
Gotham Knights'ı da geçen sene başlayıp bitirdim.
O da şok oldum zaten. Yani bir insan neden Gotham Knights'ı bitirmeye bu kadar kasar, oynayacak bir dolu şey varken anlamıyorum.
Ben de şey yapamıyorum. Ya açtım bir gün PlayStation 5'i.
Ya senin bir...
Aa, Gotham Knights duruyor orada, oynayayım dedim ve bitirdim.
Bak 17 yaşında Batman hayranı bir çocuk olsa derim ki...
Öyle.
<laughs>
<laughs> Düzgün Batman oyunu filmi gelsin diye çok bekliyorum.
Ya Batman bile yok içinde ya. Hani Batman olsa neyse diyeceğim. O bile yok yani. Robin...
Spoiler vermek istemiyorum.
Ya işte anladın ne demek istedim yani işte.
<laughs>
Batman yok derken yani vardır bir yerde de karakter olarak hani oynanabilir anlamda diyorum.
Diablo 4'e ne diyorsun abi?
Abi ben o konuda Diablo 4'ler severlerle benim şöyle bir ayrımım var. Ben Diablo 4'te şuna takılmıyorum işte. Session'lar oldu, sezonlar başladı, bilmem ne oldu falan. Benim için Diablo öyle bir oyun değil ya. Ben o Diablo'yu oynadım.
Hikayeyi bitirdin.
Hikayesi bitiriyorsun, bitti.
Bitti mi senin için Diablo?
Ya evet ben hangi oyunu online olarak uzun süre oynuyorum ki Diablo 4'ü o kadar uzun oynayayım? Benim için bitti yani.
Aslında ben de biraz oradayım. Yani bitirdim hikayeyi. Ondan sonra şeyden sezona girdim baktım. Şey beni cezbetmiyor. Daha güçlü eşya alayım, daha fazla şey yapayım.
Beni de cezbetmiyor.
O daha güçlü eşya alamıyor mu? 2000 platinum parası vereyim de alayım. Böyle bir şeyim yok benim. Benim için Diablo'yu bir kenara ayırdım. Büyük bir content update. Artık expansion gelmez öyle eskiden olduğu gibi.
Evet doğru.
Çok büyük bir content update'te geri dönmek üzere bir kenara ayırdım.
Gelebilir, belli olmaz gerçi. Ama tabii oynayanların şikayeti varsa onu bilemem. Sonuçta insanlar Diablo'yu şey diye oynamıyor. Ben çok daha azınlık temsil ediyorum Diablo ile alakalı.
Biraz ben de öyle oldum yani.
Herkes şey çünkü normalde hani oyunu bitiriyor. Endgame'den sonra asıl oyun başlıyor diye bir geyik var ya.
Evet.
Yani Endgame'de Diablo asıl başlar deniliyor. Ya o yüzden de millet oradaki update'leri ekstra takip ediyor olabilir. Onlarla alakalı bir şikayetleri de olabilir. Bunlar çok normal. Sadece benim nazarımda benim hani şahsi bir şeyim yok.
Evet.
Yani Diablo'da şu update geldi, oyun şöyle oldu falan bir deneyim ettiğim bir durum yok orada artık benim.
Abi yani
Ben sana şey söyleyeyim mi? Sen Diablo ile alakalı söyleyeceksen söyle. Yoksa ben mesela bu yıl Diablo deyince aklıma geldi.
yok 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 şey yani.
Benzer kafada bir loot odaklı oyun olduğu için. Hiç oynamayacağımı düşündüm. Remnant 2'ye acayip sardım mesela.
Abi ben o oyunu bak çok aşeriyordum. İlkine de aşeriyordum. Buna da aşeriyorum. Giremedim. Bazen böyle hiç.
Ben de bu arada İlk Remnant'ı çok oynamaya çalıştım. Olmadı. Bir şey oyunda beni tetiklemedi yani.
İtti.
Biraz böyle bir görsel bir şey hissettim oyunda. Böyle bir 3D ama çok ham bir 3D'si var gibi geldi bana. Neden bilmiyorum. Öyle bir şey, hava verdi bana.
Hmm.
İkinci oyuna çok meraklıydım bu arada. Videoları çok hoşuma gitmişti.
Hmm.
Girdiğimde süper heyecanlı başlamadım ama oynadıkça sevdim. Bak Atlas Fallen'la Remnant'ın şöyle bir farkı var benim için. Atlas Fallen beğenmediğim bir oyun ama dünya kurgusu, hikayesi, görev akışı falan aslında daha benim kafama yakın bir oyun.
Hmm. Evet.
Çünkü Remnant servis oyunu aslında. Neden? Update alıyorsun. İşte biraz grind yapman gerekiyor falan, böyle bir yapısı var. Ama şöyle bir şey var. Remnant 2'nin temeli zevkli. Yani nişan aldın, ateş ettin, aksiyona girdin, bir şeyler yaptın. Bunlar zevk veriyor mesela.
Evet.
Yani genel dünyasını çok böyle servis yapısını sevmesen bile temel döngü zevk verdiği zaman oynuyorsun oyunu. Atlas Fallen'da tam tersi temel döngüden zevk alamadım.
Biri oynamaya gerek yok değil mi o zaman 2'den keyif almak için?
Yok canım, 2'den keyif aldım.
İyi, güzel.
Ben direkt girdim yani. Böyle oyunların birini oynamaya çok gerek olduğunu düşünmüyorum ben ya.
İkimizin de listesinde olmayan önemli bir oyun var.
Aa, unutmuş olabiliriz, nedir?
Final Fantasy 16.
Aa, niye unuttuk hakikaten?
Sen yazdın mı?
Yo, yazmamışım.
Ben hiç oynamadım. Bilmiyorum.
Ben bitirdim ya. Üstelik 50 saat, 60 saat oynadım oyunu ya.
Ciddi misin? Ha, ben de niye oynamadık acaba üstüne kurguluyordum bir sonraki cümlemi.
Hayır canım, ben bitirdim ya Final Fantasy 16'yı.
Ne düşünüyorsun peki?
Abi iyi bir aksiyon, kötü bir RPG bence.
E tabii yani iyi bir aksiyon olması yetmiyor mu? RPG olmaya çalışması mı şey yapıyor?
İyi bir aksiyon olması yetmiyor çünkü oyun çok uzun.
Bozuyor ortamı.
Yani bence şimdi aksiyon RPG oyun, bir aksiyon oyunuysa sadece bir oyun.
Hmm.
Düz bir aksiyon oyunun 60 saat olmasını kabul etmem çok zor çünkü 60 saat çok uzun bir süre ki kassan 70-80 saate girersin.
Evet.
Ben her yan görevi yapmadım.
Hmm.
Baydım yani artık.
Hmm.
O yüzden RPG gerekiyor. Şimdi karakterini build edemiyorsun.
Hmm.
Yani Final Fantasy'lerde kusura bakmasın ama hakikaten karakter build etme olayı yok gibi bir şey Final Fantasy 16'da. Çok yani minimal şeylere dokunuyorsun. Parti yönetmiyorsun.
Hmm.
Yanındaki adama şu skill'i vereyim. O bunu atsın. Bak hani adamı kontrol etmekten bahsetmiyorum. Onun evet hikaye gereği senin yanında duruyorlar.
Geliyorlar, katılıp gidiyorlar mı işi bitince?
Kendi yapacak şovlarını yapıyorlar. Ya sen şu yanıma gelsin de demiyorsun.
Hmm.
O kendisi geliyor gidiyor. Yani onun skill'ini ayarlayamıyorsun.
Ha.
Hani o buz hasarı veriyor. Ben ona işte yıldırımla destekleyeyim. Onu yapamıyorsun. Şimdi böyle olunca kendi skill'lerine bel bağlıyorsun. Senin şeyin güzel. Yetenek ağacın aslında 60 saatte güzel açılıyor. Ama gene de 60 saate doyuracak kadar fazla yetenek yok. Yani güzel çeşitleniyor ama şöyle söyleyeyim abi, 10 saatte bir yetenek alıyorsun.
Anladım.
Onunla çeşitleniyor. Bir o 5 saat daha yeni yetenek bekliyorsun.
Aktif yetenekler mi çoğunluğu?
Aktif yetenekler evet.
Evet.
Ona bir şey demiyorum. Bak hakikaten yetenekleri keyifli. Her birinden bir şey yapıyorsun ama gene de 60 saati besleyecek bir şey yok. Biraz rol yapmada oynadığım en zayıf Final Fantasy olabilir. Çok Final Fantasy oyunu oynamadım ama bence 15'te ne kadar keyifliydi emin değilim ama 7 bundan çok daha derindi.
7'ye gidiyor aklımda benim. Hep işte şeyler, silahlar üstüne şeyler ekleme, mana boncukların isimlerini unuttum.
Boncuk eyleme. Ve parti yönettiğin için mesela ona işte farklı bir materyal.
Hmm. Materyal.
Ona farklı materyal veriyorsun. Kendin farklı materyal alıyorsun. Bir kostümize etme şansı veriyordu. Bunda çok daha düz bir şey var ama şey söyleyeyim. Boss savaşları Yani aksiyonun peak ettiği yerler açısından eşi benzeri yok böyle bir oyunun. Yani çok epik şeyler var oyunda.
Yani bu yıl hakikaten tekrar tekrar şey oluyor da yani o kadar oyun çıktı ki bir ay önce çıkan wow dediğin şeyi şey yaparak üstünü siliyor.
Sırf bu yüzden bile oynanır yani. Abi unutmuşum baksana. O kadar Baldur's Gate 3 bilmem ne falan konuştuk ki gitmiş kafa yani.
Şimdi yani bahsedemiyoruz işte Starfield oynadığımızdan bahsediyoruz sadece ama Baldur's Gate 3'ün etkisiyle birlikte nasıl bir kaos yaratacak veya silecek mi insanların zihninde bıraktığı şeyi, o yani aslında bir de bir dönemde şeyle başlıyor. Starfield'ın çıkışından sonra gelecek oyunlar var.
Evet.
Alan Wake 2 var, Spider-Man var, Mirage var.
Bu yıl ya büyük büyük bir sıkıntı çıkmazsa, en azından her oyun beklediğimiz oyun belli bir kalitenin üzerine gelirse bu yıl herhalde oyun yılı açısından son yılların en doyurucu yılı olacak galiba.
Evet. Herhalde Covid yüzünden çıkamayan oyunlar da burayı hedef aldı. 2023 böyle bir dolu dolu bir yıl oldu.
Dolu dizgin gidiyor yani.
Evet.
Bu da bana şunu dedirtiyor. 2024'te biraz yatış görebiliriz.
Yufka <laughs> yufka olacak. Bu oynayamadığımız oyunlar Final Fantasy 16'lar falan ilaç gibi gelebilir gelecek sene o yüzden.
<laughs> Biraz yatış görebiliriz. Senin için evet, ben artık benim için Final Fantasy bitti yani.
Benim için öyle.
Bundan sonra artık işte Assassin's Creed'ler, senin dediğin gibi Call of Duty'ler, Mirage'lar falan onları bekliyoruz yani.
Armored Core'lar.
Armored Core var.
Armored Core, evet, Armored Core temsilcisi var burada.
Armored Core'un açıkçası kısa bir oyun olacağını düşünüyorum ben. Yani genel olarak.
Abi çok tekrar oynanabilirliği çok yüksek bir oyun.
Evet ama ben oynamadığım için tekrar tekrar
Ama hikayesi dediğin gibi olacak. Tam da o.
Hiç oynadın mı daha öncekileri?
büyük ihtimal hiç oynamadım. İzledim sadece. Yani yapılarına baktım nasılmış diye Armored Core şeylerin diye. Bölüm bölüm ilerlediğim bir şey ama kurgu orada biraz tekrar oynanabilirlik üzerine kurulu. O yüzden ana o deneyimin 8-10 saatte biteceğini düşünüyorum ben. Hani max açıkçası.
Ben merak ediyorum. Kerem özellikle bana çok satıyor oyunu sürekli.
İyi. Abi ben çok oynayanların yorumlarına çok baktım. Kendim de analiz ettim. Belli ki ya From Software yapmış gene yani bir şey. İşte dediğim gibi çok böyle hani ömür tüketen bir oyundan ziyade aldım oynadım benim için en azından kenara koydum oyun olacak gibi ama bayağı iyi duruyor.
Ben gerçekten ayağı yere basan, yani bunu şey olarak söylüyorum, böyle stomp stomp o ağırlığı veren Mech oyunlarını çok severim. Mech Warrior'ları severim.
Ben hiç sevmem.
Shogo'yu falan çok fazla sevmem mesela. Mech'ler uçar kaçar zıplar falan. Acaba öyle ağırlığı olan bir Mech.
Yok, ikincisi gibi olacak.
Biraz daha bu hızlı ama benim anladığım kadarıyla şöyle bir şey var.
İkincisi gibi mi? Tüh.
Ya öyle hani bom bom diye gitmiyorsun ama istersen öyle bir karakter yaparsın ki tank gibi oynarsın.
Evet.
İstersen mesela zıplayabildiğin Apache bir karakter yaparsın. Çat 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 gidersin. O biraz bu oyunun en büyük olayı Armored Core'un şey derler çünkü. Kostümizasyonu. Yani kostümizasyon bir numaralı olayı bu oyunun.
Evet.
Robotunu öyle bir yapıyorsun ki bambaşka bir robot çıkıyor senin karşına.
Enerji kontrolü diye bir şey var mı bunda? İşte yani şu kolum koptuysa bütün enerjiyi sağ koluma ver, oradan sıkayım, paf puf.
Var var. Aa, öyle bir seviye olduğunu zannetmiyorum ama şey tabii var yani vurana.
Ha. MechWarrior'da öyleydi çünkü ısındım, shutdown ediyorsun savaşın içinde, panik halinde kalıyorsun böyle.
Ha. Olabilir benzer şey. 4 tane silah var diyorlar. Her silahın farklı bir fonksiyonu var. Sen kendin o silahları ne yapmak istiyorsan ona göre yapıyorsun yani.
O da bu hafta mı ne çıkıyor galiba?
Evet, 24 Ağustos.
26'sı mı 24'ü mü ne?
24 Ağustos.
Artık onu oynamak için acele etmeyeceğim ya.
Dostum Kerem, o zaman bir sonraki videomuz belli oldu seninle çekeceğimiz.
Ben abi.
Evet.
Armored Core.
5 kişi izledi.
Armored Core 6 yılın oyunu.
Onun da inceleme kodu gelmez, onu ben şimdiden alayım bari ya.
Namco'dan gelmez ya, hazır
İnceleme kodu zannetmiyorum geçeceğim.
Evet arkadaşlar, bizim bu seneki oyun karnemiz böyle. Eğer atladığınız oyun varsa siz de aşağıda yazın. Bakalım daha hangi oyuna vakit ayıracağız bilemiyorum ama burada kapatmam gerekiyor. Çünkü seni Almanya'ya atacağız mancınıkla buradan.
Evet, bayağı konuştuk. <laughs> Son olarak bir oyundan daha bahsedeyim.
<laughs>
Aksiyon seviyorsanız Wo Long Fallen Dynasty benim bu yıl oynadığım en güzel aksiyon oyunlarından bir tanesiydi.
Bir dakika, ne?
Wo Long Fallen Dynasty.
Ha, onu unuttuk. Ben buraya yazmamışım bile onu ya.
Bir daha baktım da sürpriz bir oyun var mıydı diye.
Evet ya.
Nioh'un yapımcılarının yaptığı bir oyun.
İzboz'da duruyor bir de, İzboz'da. İzboz PC, İzboz şeyde, Xbox.
İzboz ne be? Ha.
Game Pass diyeyim daha doğrusu. Ben kafamda <laughs> başka Game Pass'te de var.
<laughs> Evet, Game Pass'te de var. Var.
Evet arkadaşlar.
Aynen öyle. Keyifli bir oyun.
Görüşürüz. Bir sonraki videoya kadar abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.